iki bin yirmi bir ama bütün iki bin yirminin özeti yoktur bunda ya.
Evet, yetiştiremediler.
Olduğu kadar
anlar falan var.
Aa! Oha, ne oldu lan? Vallahi geldi millet. Helal olsun. <laughs> Gene kendi rekorumu yenileyim bak. Adamsınız lan. on dokuz bin seksen yedi. Kaydet bakayım şunu. Şöyle şöyle tertemiz. Abi şerefsizim abi, ben bir şey yapmadım. Arkadaşlar deldirme kardeşim. Abi ta- taç atsanıza bir tane ya. Aa bir dakika, korku var, ben gidiyorum korkarım diyenler. Yürü gidin lan.
Öyle bir oyun değil.
Öyle bir korku oyun değil ya, şey gibi. Kaç! Kaç!
Arkanda bir şey var.
Bakmam.
Bize bak
Geldi. Böyle bir korku oyunu yok lan.
Lan
Anasını sikeyim ya. Bu ne biçim oyun?
Korkunç mu? Korkunç.
Mumyayı kapat, o triggerlıyor.
Kapat şunu ya. Yapacağınız işi sikeyim.
Kim açıyor?
Biri açıyor.
Ben
İkiniz de aynı anda basıyorsunuz.
Merhabalar. Aa! Sikeyim. Bu ne? Oğlum bu oyun niye böyle? Heh, şu an çok zorunda. Al al al. En sonu bu mu? En sonu bu. Netle bakayım önden. Yok. Heh, netle netle. Mor başkalaşmışız oğlum burada. Ben yani başkalaşmışım. Eflatun oy oğlum aşağıdaki gezegene bak. Amına kodumun. <laughs> Hem sen mi trollük yapacaksın lan? O yüzden modlara rica ediyorum. Sesin az abi diyeni banlayın amma.
Canlar sıfır ha. Oy. Yok mu?
Bak bak.
Fulya değil abi.
Mert'in yüzündeki ifadeyi hayal edin şimdi.
değil,
Fulya abla değil mi? Koray değil. Ben onu söylüyorum. Ben değilim kanka.
Ne yaptın?
Ben şöyle söylüyorum size. Rane ve
Tak bakayım lan webcam'i. Göbeği de sakla. Gö gözükmüyor. Gözükmüyorsun. Telefona oturmuşsun, farkında mısın? Alev gibi telefon.
Gelin lan! Gelin lan!
Abi kaç!
Basın! Oğlum bunu geçerseniz üç bin doksan veriyorum. Bas! <laughs> Woo! Woo! Amına koyayım! Woohoo! Basın yeniyorsunuz. üç bin doksan.
Harbi basmaya baş.
Oğlum Klaf nerede lan? Klaf'ın hediyesi nerede ya?
Klaf katılmadı. Laf yoktu.
Niye amına koyayım?
İşten dolayı vakit ayıramıyorum.
Sektir. üç bin doksan. Vallahi takarım. Holding mi yönetiyor? <laughs> Neyse. Yaklaşana takarım. Yaklaşana karanlığın içinden takarım. Lan! üç bin doksan helal olsun. Helal olsun. Yaklaşana takarım. Abi.
Vur vur vur.
Aa, Egemen. Egemen, mouse'un, Egemen. Mouse'un birinci tuşunu kullanacaksın kardeş. Bak bir kez topa değdiğini görmedim amına koyayım.
Orada
Oğlum bak Egemen'in topa değdiğini görmedim diyorum. Egemen hiç, hiç, hiç dokundun mu topa?
Geldi içeri geç, içeri geç, içeri.
Egemen atın ya.
Bizde bizde bizde.
Oğlum sen touchpad'le falan mı oynuyorsun amına koyayım oyunu?
Kale kale kale.
Koş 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 koş. Ay Egemen amına koyayım. Vur. <laughs> Egemen spam yap spam amına koyayım. Egemen'e yüklenmiyorum. Bana Egemen yükleniyor diyorsunuz da.
Bak bir kez topa değmedim amına.
Gel bakayım Egemen. Neredesin ha? Gel bakayım. Bak öğretiyorum bir de Şimdi bak kardeş. Çok güzel. Bak şimdi. Sana top vuracağım. Ee, durdur bu topu tamam mı? Egemen'e yüklenmiyorum.
İleri vur, ileri vur, ileri vur, ileri vur.
Ulan biz daha yeni çalışmadık mı Egemen? Durdur bu topu.
E, hazmat suit için.
Hazmat basmıyoruz.
Aşkım bir tost yap be.
Doğru, road sign basıyorsun.
Nasıl tanımlıyordun? Tuğkan abi diye biri vardı. Senin için ne ifade ediyordu bu adam?
Okan.
Yani arada bir bilgisayarda konuştuğum bir sestir abi. <laughs> Başka bir şey.
Banlasanıza çocuğu. Steve Nick'li bir gö- e, göt veren, Steve Nick'li bir e, tanıdığın var mıydı Kuan'da?
Başında bir gün.
Kusura bakma, helal et vallahi, soğuktu dışarısı. <laughs> Eyvallah sağ olasın. Telefon ters kalmış ya. Tamam yok sıkıntı yok. Yemek şey soğusun da sen üşüme. <laughs> Tamam. E, sen çık ayrıldın mı? Ananı pardon dur bir dakika pardon. <laughs> Şey ayrıldın mı? Ee... Bak böyle böyle yapacağız, hızlı koşuyor. Bak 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 bak. Ah! <laughs> Böyle öldüren de yok. Vallahi o.
Net linçlenmelik bu arada. Oğlum vallahi. <laughs> Hamileydim. Aa! Aa! Bu ne? Huri! Açamıyorum. Huri! Açılmıyor. Steve Nick'li.
Göt veren.
Şerefsiz. Göt. Bir şey diyeceğim. Zeynep Bastık niye burada böyle çıkıyor toksik arasında ya? Ay, vallahi ya bir, gün- bir günde hazırlı yani bir günde çok iyi yapılmış ya. Yazsaydım başta bir günlük çalışma diye. Vay be. Tabii iki bin yirmi birin full özeti değil ama yine de bayağı bir anı biriktirmiş. Kordi Şirek mi olmuş? Ellerinize sağlık arkadaşlar. Emeği geçen part ikisi gelsin. Bir daha yapmazlar kardeşim diğer seneye kadar.